Masaja geldik. Bir rahatladık. Pamuk gibi olduk.
Masajdan sonra eve geldim ve salonu dip köşe bucak bir güzel sildim, süpürdüm. Hava da güzeldi. Güneşli bir günde misler gibi temizliğimi yaptım. Tozlumu da aldım. Mumları da yaktım. Güzel bir güne başladım.
Çok beğendim. Şöyle bir şey. Ay gösteremedim, eve gidince göstereyim artık.
Size de oluyor mu böyle bir şeyi çok beğenerek aldığınızda onu üstünüzden çıkarmamak gibi bir huyunuz var mı sizin de? Bu çanta benim için onlardan biri oldu. Hiç çıkarmayacağım, hep bunu takacağım uzun bir süre.
Bugün Perşembe sabahı yarım gün bir kursum var. Diksiyon kursum. İsmek yine. Kursa gideceğim. Çok keyifli bir kurs. Çok zevk alıyorum. Öğlen çıkacağım, geleceğim. Öğleden sonra da bir iş görüşmem var online. Evde kalmak istiyordum. Neden başvurdum hiçbir fikrim yok. Hemen de arayacaklarını da düşünmemiştim. Bir tane yere başvurdum. Onlar da aradı. Neyse. Her şeyin hayırlısı olmasını diliyorum. Öyle de olacağına inanıyorum. Biraz sohbet etmeye geldim. Önce şeyden bahsetmiştim. 21 günlük bolluk bereket çalışmasından bahsetmiştim. Her gün günlük olarak görev geliyor bize WhatsApp grubumuzdan. Şöyle görevle beraber bir de meditasyon var. Her güne ayrı bir meditasyon. Her meditasyonun ayrı bir konusu var. O konuya göre işte aldım, kabul ettim gibi bir şeyler. Bence bu arada meditasyon çok önemli. Ben meditasyona herhalde bu yaz falan başladım. Yaz ya da daha önce, geçen yaz mıydı hatırlamıyorum. Yani düzenli olarak yapmıyordum ama ihtiyaç duyduğumu hissettiğim zamanlarda, kendi içime yönelmek, rahatlamak istediğim zamanlarda yapıyordum.
Bir de mesela şey listeleyebilirsiniz. Sevdiğiniz özellikleriniz, atıyorum en az 5 tane sevdiğiniz özelliğiniz. Bu fiziksel de olabilir. Huyunuz, kişiliğiniz, yapınızla ilgili bir şeyler de olabilir. Bir de sevmediğiniz özelliklerinizi yazıyorsunuz. Yine fiziksel olabilir. İşte kişiliğinizle, yapınızla, huyunuz suyunuzla alakalı bir şey olabilir. Böyle. Biraz da diksiyon kursundan bahsedeyim size. Neler öğrendim diksiyon kursunda. Bir tekerleme var mesela. Bu tekerlemeleri işte tekrar ediyoruz. Dudak tembelliği, ağız tembelliği gibi bunları açmak için daha doğru kelimeleri, harfleri kullanabilmek için öyle yapıyorsunuz. En doğru sesler böyle çıkıyormuş. Doğru nefes, yanlış nefesle ilgili çalışmalar yaptık. Mesela balon şişirme ve işte doğru nefes biliyorsunuz ki diyafram nefesidir. Yanlış nefes de akciğer nefesidir. Keyifli geçiyor derslerde. Güzel. Neden diksiyon dersi alıyorum? Teknik olarak doğru bir şekilde konuşmak, kendimi daha iyi, daha belirgin ifade edebilmek, doğru şekilde etkili anlatabilmek, karşımdakini kendime daha iyi dinletmek. Hani bazı insanlar şey olur ya, o kadar güzel anlatır ki yani saçma sapan bir şey anlatsa bile saatlerce konuşsun dinlerim dersiniz. Hani öyle bir anlatımım olsun istiyorum. Güzel konuşmak önemli bence. İletişimdeki en önemli şeylerden biri. Baş şey de olabilir. Çok deli gibi İsmek kurslarına kaydoldum. Video anlatımlı kurslar, online kurslar falan. Böyle aslında çok yoğun bir şeyin içine soktum kendimi. Ne zaman o kursları, videoları izleyeceğim bilmiyorum. Ama hep bir yoğunum yani. Bir de bu ara şeyi izliyoruz. Çok hoşuma gitti. 2 gündür, 3 gündür falan. Blue TV'de Prens diye bir dizi var. Herkes biliyordur zaten. Acayip komikmiş ve çok eğlenceli, keyifli bir dizi. Bence herkes izlemeli ya. Acayip böyle kafanızı boşaltıyorsunuz. Gülüyorsunuz. Bayağı komik. Bence yani. Yarın da yine sabahtan diksiyon kursum var. Öğleden sonra da biraz botoksa gideceğim. Botoks ve maseter. Onlara gideceğim. Öyle.
Başka da bir planım yok yarın için. Hafta sonu için de henüz bir plan yapmadım. Aa, benim şeyim vardı ya. Çalıştığım şirkette bir hediye gelmişti bizim departmana. Aa, onu açayım ben. Bir dakika. Parfüm şu. Burberry Her. Güzel kokuyor. Evde çok parfüm var. O yüzden parfüm kullanmak istemiyorum. Onun yerine şey yapacağım. Bir tane ruj baktım. Bir tane de kaş ürünü baktım. <clears throat> Gidip Sephora'dan onlarla değiştireceğim.
Yine Cambly'de Cambly hocalarından biriyle sohbet ediyorum. Çok keyifli geçiyor, seviyorum. Birkaç tane sevdiğim hoca var zaten, hep onlara rezervasyon alıyorum. Güzel sohbet ediyoruz. Keyifli yani, ben herkese tavsiye ederim. Makyaj fırçalarımı temizliyorum. Sıkıntıdan saçma sapan hareketler yapıyorum. Kendime bakıyorum, kameraya bakıyorum. Değişik değişik bir şeyler yapıp duruyorum. Ondan sonra sesim de çok kötü. Hasta oldum. O da benim salaklığım. Bile bile hasta oldum resmen. Sıkılıyorum yani. Hiç sevmiyorum bu fırça temizleme işini ama yapacağız mecbur, ne yapalım. Bir güzel temizliyoruz. Pırıl pırıl oluyorlar. Sonucu her zaman beni mutlu ediyor. Temiz fırça kullanmak çok güzel oluyor. Keyifli, hijyenik. Ondan sonracığıma fırçaların temizliği bittikten sonra da şöyle bir lavaboyu ve klozeti temizliyorum banyoların her ikisinde. Pırıl pırıl olması beni mutlu eder tabii ki. Banyo temizliği önemli. Bunları neden paylaşıyorum hiçbir fikrim yok. Neyse, belki siz de bir gaza gelirsiniz, kalkıp fırçalarınızı temizlersiniz, banyonuzu falan temizlersiniz. İnsan gördüğünden etkileniyor en nihayetinde. Temizlik bitmiyor anacığım. Önce başka bir deterjanla, sonra başka bir deterjanla, onunla bununla hepsiyle temizliyorum. Sonuçta banyo temizliği çok önemli değil mi? Sağlığımız için. Ondan sonracığıma camları mamlarını, aynasını siliyorum. Ne camı? Aynasını falan siliyorum. İşte dolaplarını siliyorum. O şey iz yapmayan bez var ya, cam bezi, onunla. Sonra yetmedi, bitmedi. Sleepy'nin temizlik beziyle bir daha üstünden geçiyorum. Dolapları temizliyorum. Sesim de çok sinir bozucu. Kulak tırmalıyor resmen.
Sonracığıma bu temizlik bitmez anacığım. Temizle temizle nereye kadar? Temizliği de hiç sevmiyorum ama işte yapmayınca da olmuyor. Ben hiç ev işi sevmiyorum. Yemek yapmak, ev işi, temizlik. Hiçbirini sevmiyorum. Ama işte kim yapacak? Mecbur yapacağız. Öyle işte. Banyonun temizliği, fırçaların temizliği bittikten sonra kendime geldi sıra. Saçlarıma güzelce yağ sürüyorum. Saç yağını her yerine sürüyorum. Normalde haftada bir iki defa yapmak lazım ama ben unutuyorum. Ama elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Bir güzelce saçlarıma sürüyorum. Çamaşır işi de tamam. Bu hafta resmen temizlikle geçti. Bugün günlerden cumartesi. Akşam oldu, artık hazırlanıyorum. Dışarıya çıkacağız. Bir yemeğe çıkacağız. Beyim güzel bir yer biliyormuş. Oraya götürmeyi çok istiyordu beni. Bir güzel hazırlandım, duşumu aldım. Serumlarımı sürdüm. Çok mutsuzum. Neden mutsuzum? Çünkü istemeye istemeye hazırlanıyorum ve böyle özellikle sanki çirkin olmak istediğim günlerden biriydi gibi bir gün benim için. Çünkü kendimi hiç beğenmedim. Beğenmeye beğenmeye de böyle giyindim ve gittim. Bu elbise çok bayıldığım bir elbise olmadığı gibi altına giydiğim beyaz çorabı görmeyin zaten. <clears throat> Neyse işte arada şey kontrol ediyorum. Botoksum oturmuş mu olmuş mu diye kontrol ediyorum. Kaşlarımı kaldırıp. Yüzümüze serumu sürdük. Göz altlarımıza sürdük. Normalde makyaj yapmadan çıkardım ama hadi dedim bir de makyaj yapayım. Zaten evdeyim, hiç makyaj yapmıyorum. Şimdi yapmayacağım da ne zaman yapacağım yani. Bu ruja takıldım bu aralarda. Ruj, kalem ve parlatıcı. Güzel oluyor. Çok da kullanmıyordum ama bir gün elime geçti. Sonra hep bunu sürmeye başladım. Sizde de böyle oluyor mu? Kenarda kıyıda kalmış bir şeyleri bulup sonra hep onunla devam etmek gibi. Ay bu sesim benim sinirimi bozuyor. Ay. <clears throat> Bir an önce iyileşmem lazım. O kadar da ilaç falan da içiyorum ama bana mısın demiyor. Kendime çok sinirliyim hasta olduğum için zaten. Böyle işte hazırlandım. Çıkacağım şimdi. Saçlarımı da kremleyelim.
Kremlemişim herhalde. Parfümümüzü sıkalım. Bu benim kış parfümüm. Severim, bayağı eskiden beridir kullanırım. Yves Saint Laurent Black Opium. Bilenler bilir. Ben saçlarımı şimdi kremliyorum. Bu kremi de çok seviyorum. Hem dokusu hem kokusu çok güzel. Saçları da güzel. Elektriklenmeyi kontrol ediyor. Şeyleri de göstermiyor. Yanık saçları da göstermiyor. Güzel toparlıyor kullandığınızda. Efendime söyleyeyim. Zaten hep aynı takıları takarım. Küpem, alyansım, evlilik yüzüklerim yani. Ve saat. Bu kadar benim takılarım. İşte şimdi geliyor o çirkin çoraplarım ve çirkin kombinim. Bir insan niye bile bile kendini çirkin edip mutsuz olur ya. Burası da geldiğimiz Balkan meyhanesi. Yemekleri, mezeleri mükemmel. Bayıldım gerçekten de. Çok güzeldi. Böyle bir yere gideceğimizi beklemiyordum. O berbat kombinden sonra bu beğendiğim kombinle karşınızdayım. Bugün pazar ve haftayı bitirdik. Bu montu da aynı kolumdan hiç çıkarmayacağım çanta gibi 2 senedir hiç üzerimden çıkarmıyorum. Çünkü çok severek almıştım bunu da. Bu pantolon da bir senedir dolabımda bekliyordu. Bayağı güzelmiş. Keşke giyseymişim. Neyse anneciğim, benden bu kadar. Öpüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye.